<sighs> Ah. Ah, ah. <clears throat> Ne oldu demeyecek misiniz? <laughs> Pasif agresif tavırlar vardır ya böyle. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Son kez Sinsi Pençe'ye gitmeden normal serverda Renekton'la son videomuz oldu. Nasıl bir cümleydi lan o? Renekton'ı son kez Sinsi Pençe ile oynayacağım. <clears throat> Bak bir şey söyleyeceğim. Ağlama R P'si yapıyorum ya size falan. Gerçekten yaralıyor beni ya Sinsi Pençe. Çok. Şimdi diyeceksiniz ki lan bir tane item ne olacak? Oğlum çok eğleniyorduk lan. Atlaması, hoplaması, zıplaması çok eğlendiriyordu. O yüzden her böyle aklıma geldiğinde... Ananı avradını. Dur dur. <laughs> Okey. Tamam lan bekliyorum, gelin işte, Allah Allah. Hadi let's go. Açalım W'de. Tamam hadi hadi. Yaprak gibi dökü. Nereye gidiyorsun? Daram baram bara ra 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 ra. Ra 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 ra. Kanka beni dövüyorlar. Hadi beyler. Hah. Tamam. Ya. Ya. <laughs> Ne sandınız lan? Ha? Şöyle potumuzu basalım. Oğlum ne sandınız lan siz burayı? Şş.
Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu?
Bak bakayım ne sandınız? Hadi bakayım. <laughs> Tamam. Gayet güzel. Umarım güzel bir video olur. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçse gününüzü kötü geçirten olaya Illaoi'nin sokungaçları diyorum arkadaşlar. Illaoi zor bir matchup değil, kolay bir matchup da değil. Şöyle eğer ki kafasını eze eze basa basa dövemezsek sıçtık. Bu çocukla bir daha görüşmem. Bir daha, bir daha görüşmem arkadaşlar. İlişkimi keserim yani. Aa, dur lan. Bir daha görüşmem dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi on iki saniye sonra ölecek bu biliyorsunuz. Flash'ı da yok. Flash'ı da yok kankacığım. Flash, flash'ı yok. Yapacak bir şey yok. Vallahi orada gelip de hain hain şeyler, pusular, planlar yapıp beni dövmeye çalışıp flash vermeyecektim birader. Oh! Bunlardan kaçmam lazım. Şöyle bir çıkıyoruz oradan. Tamam. Hop bir tane daha çıkıyor. Çıkamadım ondan gerçekten. Bir an dedim ki. Tamam büyüğün X P'sini aldık. Devam. Tutabilirsin abi lane'i, hiç sıkıntı yok. Bir şey değil mi? Kule! Ya oğlum çok güzel oynadım da E'nin ikincisi kuleye değmemeliydi. Birazcık şunlardan mı kaçayım, ondan mı şey yapayım? Okey abi okey. Bu çocuğa bir sürü şey kaçırtıracağız. Ama yine de daha iyi olabilirdi. Hmm. Hmm.
Benim karşımdaki adamın flash'ını alacaksın. Ben de onu cezalandırmayacağım. Hele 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 hele.
Hele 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 hele.
Bak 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 bak. elli K'ya gidiyoruz, hatırlatayım. Yine sinsi pençe lafı geçince bir an hüzünlendik ama e, arkadaşlar alışacağız artık, hayatın gerçekleri bunlar. Yapacak bir şey yok. Ulan şunu da her videoda fıçık fıçık oynatıyorum. Üzüleceğiz, yapacağız, edeceğiz ama kalkacağız canavar gibi. O da gitti gelmedi. Sinsi pençe de gidebilir gelmeyebilir arkadaşlar. Alışacağız böyle şeylere dediğim gibi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Tamam kankam. Tamam kanka. Ne yapıyorsun kankacığım? Aa kestin. Okay. Okay bro. Sejuani benim gözümde o kadar sadece tank ki yani. Hani sadece tank. O kadar tank ki sadece. Tamam dedim yeter, ben bir sonrakinde dive atar çıkarım dedim ama okey abi okey. Kafası çalışan jungle gelmiş bu arada. Bu adamı iki kere kestim. Flash'ın olmadığını biliyor. Hemen bir uğradı. İyice beni öne geçirdi. Süpersin lan. Eline sağlık. Ama Lulu valla bak bozacağız seninle ya. Sen, senlik bir şey değil. Tamamen Rito'nun çıkarttığı aptal saptal saçma sapan şeylerden dolayı ya. Bak nasıl bilenmişim Rito'ya. Bir anda yükselesim geliyor. Nerede bu iğrenç şey? Ekran dışındaki pingleri kapat. <laughs> Aptal saptal şeyler. Bu seçim de yaklaştı ya, sesimi yükseltiyorum. Benden siyaset yapmamı isteyen kardeşlerim var. Asla yapmam arkadaşlar. Siyasettir, e, din muhabbetleri vesaire. Ben o tarz şeylere girmem. Size de girmenizi tavsiye etmem. Sadece dostlar meclisinde konuşulacak şeylerdir, şeylerdir bunlar. E, eşinizle, dostunuzla, akrabanızla vesaire vesaire konuşmanızı onlarla bile belli bir seviyede olmalıdır diye düşünüyorum. Diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Cebinizdeki para, aşk hayatınız, ailevi sorunlarınız, kazandığınız işte maaşınız falan, bunları çok fazla söylemezsiniz. Benden size genç kardeşlerim özellikle abi tavsiyesi olsun. Öyle her yerde reklamını yapmaya gerek yok bazı şeylerin. Bazı şeylerin reklamını yapmaya dediğim gibi gerek yok arkadaşlar. Şöyle kilimizi de bir çıkartalım hemen tak diye. Bu arada sizi tanıyorsam bunun setlisini isteyeceksiniz benden ki ben de atmak istiyorum. Kanalda son bir tane anı olarak kalsın istiyorum arkadaşlar. Başlık bulamadım sadece. Bunu zaten son kez falan filan diye bir başlık atacağım ya. Dur lan dur dur tamam. Tamam biraderim. Aa sensin ya. Tamam aa. Adam lavuğa bak sen. Düştü. Ha kestiğin için bir anda çıkıyor onlar. Öleceğim. Öleceğim dur. Ne olur. Oh. Lan başlarım şimdi senin gibi karaktere ya. Ben bu karaktere bozuk dediğimde bir de Morde oynuyorsun falan filan bir şeyler diyorsunuz ya bana. Vallahi çıldıracağım ya. Kankacım R gelsin. Vallahi geleceğim. R yok. R yok, gelemiyorum. Benim halimi görüyor musun? Halime bak. Yanıyorum. <laughs> Dur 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 dur. Halime bak. Ne salak çarsın ya. E bekleyeceğim arkadaşlar. Gelme gelme git. Git gelme git. Kankam vallahi yine flash aldın da hiç gerek yok. Ben halledeceğim. Git bak senden sekecek bana vuracak git. Git senden sekecek bana vuracak git ne olur git.
Oh. Sen gitmiyorsun, devam ediyorsun ona. Sen delisin oğlum, bak sen beni korkutuyorsun Sejuani, nasıl bir çocuksun sen? Gidelim abi, gidelim, evimize gidelim. Benimki öyle bir karakter değil, ne olur sal beni gideyim. Nalan sal beni gideyim Nalan. Öyle bir şarkı vardı değil mi?
Nalan sal beni gideyim.
<sighs> Acıklıyım bak, böyle müzikler geldi anda aklıma. Direkt modum bir şey yapıyor, fark ettiniz mi? Çünkü üzülüyorum, üzülüyorum çünkü. <laughs> elli K'ya gidiyoruz. Hatırlatamadım tam sanırım. Hatırlamıyorum. Kafam birazcık dumanlı arkadaşlar. Bir tane büyük devirdim falan diyormuşum. Sinsi pençe gidiyor diye. Öyle bir şey yok ama yine de kötü etkiliyor. Bir insan bir itemi... Lan bak. Bir de erkekler sevmez diyorlar. Bir itemi bile ne kadar seviyoruz, ne kadar bağlanıyoruz. Oyundaki bir tane eşyayı ya. E'yi çektirmemem lazım ve Renekton'la bu neredeyse imkansız. Çünkü adamın içine girmem gerekiyor arkadaşlar. Belki arkasına falan geçmeye çalışabiliriz. Zor yani, birazcık işimiz e, zor olacak. Tamam abicim. Tamam abicim. Aldık bak ultini. Sal da gideyim valla. Kanka bu ne bileyim, bu normal değil yaptığın ya. Ya sence normal mi bu yaptığın güzel kardeşim? Tipe bak. Ha bir de lane tutuyorum. Tutturmam. Tutturmam abi. Seninki normal değil de I am Renekton bro. Yani özür dileyerek söylüyorum. Götün başın ayrı oynuyor kardeşim ama ben vurursam da toprak atarlar. Tamam, senin ultin varken güçlüsün. Tamam kardeşim, adamların varken sesin çok çıkıyor. Sokungaçlarla mokungaçlarla vuruyorsunuz ama biz de tek kişilik e, makineyiz yani, anlatabiliyor muyum Özgür kardeş? <laughs> Güzel. Böyle döveceğiz arkadaşlar bunu. G G diyorlar lan. Oğlum yapmayın ya. Beyler sakin. Alırız. Orası ward'lu kanka. Sejuani çok güzel bir jungle'sın ya. Vallahi bak çok hoşuma gitti. Çocuk gelmesi gereken yer. Burası zorlamaydı ama flash'ını sayıyorsa eğer çok doğru bir gankti. Bir anda gördüm seni kanka. Bak bir şey diyeyim mi? Oraya da alacağız. O çocuğu da alacağız. Hepsini alacağız. Kafalarını gözlerini kıracağız. Kanka ne yapıyorsun adamın içinde? Hadi çıkalım gidelim kanka biz buradan. Biz buradan gidelim. Vallahi biz buradan gidelim. O Asol normal bir çocuk değil çünkü. Asol normal olsaydı alırdık orayı. Bir daha midden çıkmam muteledim diyor. Kanka sana sakin ol falan yazdım. İstersen çıldır kudur yani o oynayıştan sonra. Bel'Veth'in içine girip de Asol'le orada mal gibi öldükten sonra bir de millete flame atıyorsun ya. Kaybettik bitti falan. Vallahi dediklerinin şu anda gözümde gram değeri yok yani. <clears throat> Kanka ne yapıyorsun? Oğlum ben buradayken bu işlemi nasıl yapmayı düşünüyorsun acaba? Nasıl yapacağım ben buradayken? Nasıl yapacağız be abla onu? Ha? Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Sen ne yapıyorsun ya? Tamam kanka ben ne yapayım? Adam geliyorsa geliyor.
Senin geldiğini de görüyorum da. Ebenin. Ebenin. Bir şey diyeyim mi? Çocuk bir saniye. Ha bende değil mi? Tamam güzel. Bir, bir şöyle bir milim ya. Bir milimle kaçtı o Q. O alıyordum yani. Bir milimle. İşte böyle durumlar için sinsi pençe. Aşağıda tam olarak ne yaşadılar bilmiyorum. İlgimi de çekmiyor arkadaşlar ama. Bak mana bitti ultiye diyor. Problem yok diyor. Nasıl yok diyor. Kanka rünüm yanlış diyor. Ya bir tane ründen dolayı bu kadar fark edeceğini zannetmiyorum ama elinize sağlık yine. Sıkıntı yok kankam. Bel'Veth bu kadar vurmasaydı iyiydi arkadaşlar bu arada. Bel'Veth çok vurdu. E'yi kaçırdı. Bak E'yi kaçırdıysan bitiyorsun abi o karakterde. E kaçtı mı? Bitti. G G. Hemen şuradan kulemizi alalım alabilirsek. Renekton'un alameti al çabuk. Baş üstüne efendim. Hemen gidiyorum. Tamam hemen aldık biz bunu abi. Hemen. Üst taraftan emir geldi. Yapacak bir şey yok. Siz burayı tutun. Ben buraya gideyim kanka. Nasıl fikir? Kanka buraya gelmeyin. Topa çıkın. Heh. Topa çıkın abi siz. Rahat olun ya. Siz topa çıkın. Ha, beni dinleyin ya. Ama topa da çıkmadın ki kanka bak. Burada Lulu tek başına çıktı oraya. Ya bu rünle vallahi alakalı değil işte. Ondan <laughs> bahsediyorum. Rününle alakalı değil durum. <laughs> Sıkıntı yok arkadaşlar. Eğlencemizi, keyfimize bakalım. Biz one shotlarımıza bakalım. Kanka rünüm yanlış ya. Topta öldüm. Rünüm yanlış. Botta öldüm. Rünüm yanlış. Sinsi pençe yokken yanaşmıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada biraz önceki mevzuda benim W'm stack'li değildi. Öfke yoktu. Öfke olsaydı o Jinx şu anda bu itemlerle zaten yıkılırdı direkt. Yani otata falan Q'ya M'ye gerek kalmazdı. Yapacağız da bunları. Bir şey diyeyim mi? Bak şöyle yapalım biz. Devam edelim arkadaşlar. Biz böyle yapalım, devam edelim. Tahsilleri alalım. Şu Soraka'nın son bir anda bir canına belki basamayacağı bir yere denk getiririz falan. Tahsildarlayalım. Ondan sonra Seril'de alalım. Seril'de alacağız kesinlikle ama şu anda zırh stackleyebilen kimse olmadığı için biliyorsunuz Seril'de zırh delme veriyor. Bizim ihtiyacımız şu anda zırh deşme. Kanka burayı tek başına tutarsın. Asolsün sen. Tutarsın. İnanıyorum ben sana. E at buraya. Sen E atınca minyonlar geriye çekiliyor falan. Garip bir karakter o senin oynadığın. Yeter ki range'ine girme adamın. Hah. Ha canını yediğim. Bak bu kadar ya. Ha, bak bitti, öyle beş yüz tane ping atmana gerek yok. Birazcık kendinize güvenin bu oğlum. Delikanlı olun lan azıcık. Yürüyün vurun. Draven yine öldü. Ründen arkadaşlar. Ründen. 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 Sıkıntı yok. Sürat coşkusu. Hiç önemli değil. No problem. Ründen. Hemen yazalım şöyle. Kanka sur vermeyin ya. Ne güzel eğleniyoruz işte. Aa. Oo. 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 Bu neymiş be? Bu neymiş be kardeşim? Sen ne yapıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Sen ne yapıyorsun be kardeşim?
Au! Arkadaşlar zamanında çok Bruce Lee izledik biliyor musunuz? Güzeldi vallahi, tatlıydı, sardı. Hadi bakalım devam edelim. Tarayıcı lazım bize. Bir de... Kanka bir şeyin yok mu senin? Niye kaçıyorsun adamdan? Bir şey yapsana. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> İki kişiyiz, bir tane adamdan kaçıyoruz. Ben çok vuruyorum oğlum. Bak yemin ediyorum balyoz gibiyim ya. Bunu temizlemeye çalışırlarsa bence yaptık bu işi. Biz bu işi yaptık abi. Biz var ya çakal gibi bir takımız. Çakal. Helal lan size, yürüyün. Vur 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 vur, kız kaçıran. Vur. Jinx'leri yok bak. En, en kasmış adamlar yok. Daha ejderi var, kazandıracak bu hareket bize. Sorakaları yokken bakalım Jinx'leri ne yapıyor arkadaşlar. Korkmayın oğlum. Tamam tamam tamam. Bir kritik patlattım sanki. Bir kritik patladı sanki. Kanka dikkat, kanka dikkat, kanka dikkat. Bir daha gelemez o, sen merak etme de Sejuani sen çok kötü yerde kaldın be oğlum. Nasıl yapacağız be abla onu? Geliyorum. Çok kötü yerde kaldım be kanka. Ben ondan çıktım bu arada. Lulucum dikkat et. Bak ben kaçabiliyorum. Dikkat et kendine. Aslanım benim be. Aslanım benim be. Baba yemin ediyorum bak tekliye tekliye gidiyorum. Bütün, bütün map'i tekledim. Bırakın lan beni. Çıkamadık mı içinden? Aa! Dur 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 dur. Uf. Map'te teklemedim adam kalmadı, gelin. Vallahi gelin artık. Çok riskli, çok riskli, çok riskli. Çok riskli. Ah kafam ya, kafam ya. Çık çık, ne olur çık, ne olur çık. Kanka W'm yok. Lütfen ne olur çık. Map'i tekleyerek geziyoruz. Vallahi map'i tekleyerek gezdik arkadaşlar. Şimdi bir tane bundan aldım, bir tane bundan. Kırılgan olduğumu biliyorum. Ona göre elimden geldiğince suikastçı oynamaya çalışıyorum. Ama hatırlarsanız eğer ki altı itemi birden bu şekilde çıktığınız bir Renekton oynuyorsanız bir ve beş penta atabiliyorsunuz. Avlaya avlaya. Bunu bir videoda vardı benim. Sen yine delisin oğlum. Yine delisin sen. Çıkabilecek misin oradan? Tamam. A D C'nin morali bozuk. Vallahi bozuk. A D C'nin morali çok bozuk. <laughs> Bir tık, bir tık korkuta korkuta yapıyoruz bu işi de. Geliyorum abi. Split deniyorlarsa hemen akıllarını alırız. Vallahi arkadaşlar skill kaçınca yapacak bir şey yok. Bu çocuğun e, Merkür'ün adımları var. C C'den çok hızlı çıktı.
Slow vereceğim, slow vereceğim. Bum bum. Koş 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 koş. Dört eşyaya bir eşya. Kanka iki eşyasın bu arada. Eğer benim karşımdakini diyorsan evet. Çocuğu birazcık ezdim. Ama flash verdiniz abi. O hata sizindi yani. Olaylara birazcık daha bütünden bakmak lazım arkadaşlar. Siz geldiniz burada red çalmaya çalıştınız. Ben de flashsız adamı cezalandırdım. Olay bundan ibaret. Şımarmıyoruz. Oyun gitmeye çok müsait. Karşı A D C'yi düşürdük ama bizim A D C'miz hala yok oyunda. Onun gelmesi lazım. Son sinsi pençeyle hoplayan zıplayan Renekton videomuz birazcık keyifli tatlı geçti arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz da. Sen ne yapıyorsun kanka? Niye böyle hareketler yapıyorsun be abla? Hah? Hı, Sejuani abla. Kadın da değil mi bu? Niye feedledin orada be oğlum? Ne gerek vardı buna be? Hangi birini keselim burada şu anda? Efendim? Hangi birini keseyim ben burada? Çık gidelim oğlum. Kaç gidelim lan. Bu ne? Hangi birini keseceğiz burada? Bir dakika. Bir tane daha aldım. Hadi oğlum. Güzel. Uf. Gelsen ulti basacaktım birine. Kanka ben o seni düşünemem orada ya. Benim orada kaçış planım kendimde. Arkadaşlar oyunda küfür geçmiyor ya. Bak benim tavrıma baksana. Diyor ki bir on üç yirmi üç diyor. Flame atıyor ama küfür yok. Diyorum ki kanka flash'ını aldık red almaya çalıştığınız zaman. Sonra her şey değişti dedim. Hala kazanabilirsiniz. Bizim A D C'nin durumu da kötü diyorum. Diyor ki bir yedi olmanla diyor Draven'a ne alakası var diyor. Renekton bir komboda iki kişi kesiyor diyor. <laughs> Şu bir. Bir komboda iki kişi kesmiyorum. Bir kişi kesiyorum. Abartmayalım lütfen. Abartmayalım kardeşim. Abartmayalım. Kanka oraya gideceğini biliyorum da benim çar buradan geçiyor mu? Geçiyormuş lan. <laughs> Bilseydim oradan giderdim. Vallahi bilsem oradan giderdim de bilmiyordum arkadaşlar. Oradan geçebildiğimi şimdi öğrendim. Kalın ya biraz duvar geçmez dedim ama geçiyormuş. Okey abi. Kankam, kankam o Illo'yu kankam sen ne yapıyorsun? Bu kaç oldu? Ne yapıyorsun abi? Ward'lu burası. Yani çok mantıklı bir hareket değil yaptın. Tamam, susturunu aldık. Tamam. Kanka beni çıkartın. Beni çıkartacak mısınız? Tara oğlum lan.
Çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Ya bu her yer wardlu be kanka. Bir tarayın. Herkesin bir şeyleri taraması lazım. Yoksa imkanı yok arkadaşlar, kazanamayız bu oyunu. Gecenin kıyısı alacağım. Ön, üstlerine doğru koşarken en azından bir tane skill'lerini, C C'lerini, bir şeylerini yemezsem. Bir de Sejuani sıçıyor batırıyor ya. Dümdüz satıyor yani bak bir daha bir daha. Kanka na, neden yapıyorsun bunları oğlum? Sen kendini ne zannediyorsun ki? Altı üstü bir tanksın lan. Ya arkadaşlar bir kişi böyle geldiği zaman valla sıçıp batırıyor oyunu. Bu kadar Sejuani iyi dedik, şey dedik. Oyunu kazanmak istemediğini bilmiyordum yani. Zaten bir kişi eksiyiz. Ha, iki kişi eksiyiz, özür dilerim. Şunların ikisi de şu anda cacık. Tek başıma buraya kadar getirdim. otuz iki dakikadır dayanıyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Kanka öldü yine bizimki. Bizim A D C yine öldü. Nasıl yapacağız? Kaybettik burada değil mi? Seri satıyorlar ya. Seri seri. Okey. Soraka'yı çıkarttık. Bakalım ne yapacaklar. G G. Arkadaşlar benden bu kadar. Tek başınıza bu kadar oynayabiliyorsunuz. Zaten hasar tablosuna bakarız birazdan. Takımda kimse oynamazken maalesef olmuyor yani. A D C, Sejuani vesaire hepsi sattı. Ama keyifliydi son maçımız. Win olsa güzel olurdu da. League of Legends işte, yapacak bir şey yok. Haydi hasar tablosuna. Arkadaşlar A D C'miz on K, midimiz Aurelion Solari yirmi dört K. Sejuani'miz iyi vurdu. Early'de falan iyi dövüştü. Sonradan sıçtı batırdı. üç kere falan oyunu sattı. Zaten o yüzden kaybettik oyunu. Emin olabilirsiniz. Yoksa tam tıkırında gidiyordu. Yapıyorduk işimizi de. Wardsuzluk vesaire derken son Sinsi Pençe ile Renekton maçımızda setini de atacağım Valiant Special ile son kez. Benden bu kadar. Duygulandık yine, hüzünlendik. Like'larınızı bekliyorum. Aboneliklere de bakalım arkadaşlar. elli K'ya gidiyoruz. Koşar adım gidiyoruz. Vallahi hızlandık. Ee, şaha kalktı bir. Hoşçakalın.